Arkadaşlar, alabildiğiniz kadar Shiba protokol alın. Ben demiştim, diyeceğim sizlere. Şu anda ön satış fiyatı 0.040 sent, listeleme fiyatı 0.65 centten yapılacağını iddia eden bir proje var ortada. Bu da Shiba protokol. Ha şunu söyleyeyim sizlere. Hocam Shiba ile Shiba protokol aynı mı? Hayır, aynı değil. Sadece Shiba protokol Shibarium üzerinde yeni meta evrenine geçiş sağlaması için bir başvuruda bulundular. Bu başvuru sonucunda onay aldı. Peki ne zaman meta evrenine, yani Shibarium meta evrenine geçecek diye soracak olursanız, listeleme geldikten 12-13 gün içerisinde Shiba protokol Shibarium Network meta evrenine geçişini sağlayacak. Bu da Shiba protokolün 0.65 centten listeleme yapıp 1-1,5 dolarlara kadar yükselmesini sağladıktan sonra biliyorsunuz aynı anda iki borsada listeleneceğini daha öncesinden de sürekli videolarda vurguluyorum. Özellikle vurguluyorum. Çünkü Pepe Coin'i bile geride bırakacak bir yükseliş senaryosu şu anda hazırlamış durumda. Shiba protokol gerçekten ön satış tamamlandıktan sonra listelemeler gelince bakın ben sizlere mutlaka ben demiştim diyeceğim. Çünkü Shiba protokolün geleceği gerçekten çok parlak, geleceği gerçekten çok sağlam, güzel şeyler vaat ediyor. Peki Shiba protokolün ön satışına nasıl katılırım diye soracak olursanız iki şekilde katılım yöntemi mevcut. Bunlardan bir tanesi sağ üst taraftaki ön satış butonuna ya da şuradaki mavi butona basarak ön satışa katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda şuradaki Buy CPO yani direkt kontrat adresi üzerinden katılım yapabilirsiniz. Şimdi sizlere gelin Shiba protokolün ön satışına nasıl katılırsınız detaylı bir şekilde anlatayım. Şu anda bu videoda sizlere göstermiş olduğum adımları cep telefonunuzun Google arama motorunu açarak shibaprotocol.net yazarak Shiba protokolü ararsanız aynı mobil sürüm üzerinde de bu sayfaya erişeceksiniz. Bilgisayarda nasıl size alım gösteriyorsam, yani alım şekli nasılsa cep telefonunda da aynı. Sağ üst taraftan ön satış butonuna basıyorum. Karşıma gelen sayfada ne kadarlık almak istiyorum? Mesela 5000 adet mi almak istiyorum veya 50.000 adet mi veya 500.000 adet mi? Buy Shiba Protocol butonuna basıyorum. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Bakın alabildiğiniz kadar alın. Bugüne kadar yatırım tavsiyesi vermedim. Zaten yatırım tavsiyesi de böyle olmuyor. Ama fikrimi soracak olursanız gerçekten ciddi anlamda alabildiğiniz kadar Shiba Protokol alın. Bakın pişman olmayacaksınız. Çok aşırı sağlam kaynaklardan bilgileri sizler için derleyip toplayıp sizlerin bilgisine sunuyorum. Şimdi karşımıza gelen sayfada Buy With MetaMask butonuna basıyorsunuz. Tekrardan karşımıza yeni bir sayfa açılıyor. Place Order butonuna bastıktan sonra şuradaki Buy With, yani ne kadar yapıyormuş? 109 BNB yapıyormuş. Buradaki butona bastığınız zaman alım işleminiz gerçekleşiyor. Ha Engin hocam sen bunu anlatıyorsun da sen ne kadarlık alım yaptın diye soracak olursanız hemen göstereyim sizlere. Ben 11 milyon adet token almıştım. Bunun 1 milyon 300 bin tanesini çevremdeki sevdiğim arkadaşlara gönderdim. Şu anda 9 milyon 700 bin adet SPO mevcut. Yani Shiba protokolü mevcut. Şimdi gelelim ikinci alım yöntemine. Bakın burada Buy SPO butonuna basıyorsunuz. Karşınıza gelen BSC Scan adresindeki bakın şurada kontrat adresi var. Buradan bunu kopyaladınız. Tekrar MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Bakın BNB Smart Chain BEP20 ağında olduğunuza önem gösterin. Burada gönder butonu var. Gönder butonuna basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi şuradaki boşluğa yapıştırıyorsunuz. Karşımıza bakın böyle kırmızı ibareli bir yazı geliyor. Bunu dikkate almayın. Sizi her zamanki gibi MetaMask uyarıyor. Yani yanlış almayın. Doğru cüzdan adresi seçtiğinize emin olun. Başlığı adı altında bir açıklama gösteriyor. Anladım deyip kapatabilirsiniz. Ne kadarlık almak istiyorsunuz? 20 BNB'lik mi veya 1 BNB'lik mi veya 50 BNB'lik mi? Sonraki butonuna basıyorsunuz. Tabi ben de 50 BNB olmadığı için satın alım işlemini gerçekleştiremiyorum. Ben buradan reddet butonuna basarak sizlere nasıl alınması gerektiğini göstermek istedim. 34,5 milyon adet token satışı diyelim bir saat sonra bitti. Oldu da bitti. Ne olacak? Hemen listeleme süreci başlayacak. Ha 65 gün içerisinde 34,5 milyon adet, yani burası %100 olmazsa 65 gün uzatılabilir. Bu aslında iyi bir şey. Ne kadar çok yatırımcı o kadar iyi para kazanan insanlar olacak demektir. En aşağı indiğimiz zaman bakın buradaki borsaların hepsinde listeleme gelecek ama Twitter üzerinden bir anket oluşturulacak. Bu anket doğrultusunda diyelim MEXC borsası ile KuCoin veya Bybit ile Huobi veya Upbit ile Gate.io en çok oyu aldı. En çok oyu alan ilk iki borsada listeleme gelecek. Bu listeleme sürecini Telegram gruplarından an ve an paylaşacaklar. Bakın listeleme geldikten sonra keşke alsaydım dememeniz için Shiba protokolün ön satışını kaçırmayın derim sizlere. Videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum. Bir sonraki Shiba protokol videosunda görüşmek üzere. Sizlere Shiba protokolün listeleme süreciyle ilgili çok güzel haberleri paylaşacağımdan şüpheniz olmasın.